ETÜ. Burada yarının liderleri, bilim insanları, sanatçı, araştırmacı ve girişimciler yetişir. Burası TOBB ETÜ. Gücünü bir milyon beş yüz bin üyesiyle Türk iş dünyasının en büyük çatı örgütü olan Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nden alır. Burada uluslararası rekabete hazır bireyler geleceğe hazırlanır. Merkezi konumdaki kampüsü, donanımlı eğitim ortamı ve güçlü akademik kadrosuyla burada üstün başarılara imza atılır. Özgün ortak eğitim modeliyle öğrenciler iş dünyasına rakiplerinden önce adım atar, yurt içi ve yurt dışı iş deneyimi edinir. Uluslararası standartlarda İngilizce eğitimi alır ve her bölümde ikinci bir yabancı dil öğrenir. Burası TOBB ETÜ. Fen Edebiyat Fakültesi ile burada başarılı temel bilimciler, uygulamalı bilimlere zemin hazırlar. Mimarlık ve Tasarım Fakültesinde genç yetenekler sektöre hazırlanır, çizgi ötesini hedefleyen tasarımcılar ve mimarlar geleceğin estetik çizgisini belirler. Türkiye'de ilk defa gerçekleştirilen modüler eğitim sistemiyle Hukuk Fakültesinde öğrenciler ilgi alanlarına göre uzmanlaşır, yetkin hukukçular olarak yetişir. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesinde iş dünyasının ihtiyacı olan çizgide geleceğe hazırlanır, ekonomiye yön veren girişimciler olurlar. Burası TOBB ETÜ. Mühendislik Fakültesi ile güncel teknolojiyi geliştiren ve sektörün ihtiyacı olan nitelikli iş gücü burada yetişir. TOBB ETÜ Tıp Fakültesi en iyi teknolojik altyapı ve modern tıp eğitimiyle hekimler yetiştirir.
Burada yabancı dil, modern sınıflarda yetkin öğretim elemanlarıyla en ileri düzeyde öğrenilir. Burası TOBB ETÜ. Öğrenciler burada sadece kendi anadallarında değil, ikinci bir anadal ve yan dallarda da eğitim alır. Burası TOBB ETÜ. Burada öğrenciler sahip oldukları sosyal imkanlarla hayatın her alanını tanıma şansı yakalar. Burası TOBB ETÜ. Burada güçlü bir mühendislik eğitiminin göstergesi olan teknoloji merkezinde eğitim ve araştırma laboratuvarları, stüdyo ve tasarım atölyeleriyle mühendislik alanında faaliyet gösteren araştırma merkezleri yer alır. Burada araştırma merkezleriyle strateji üretilir, ileri düzeyde bilimsel ve akademik çalışmalar gerçekleştirilir. Burası TOBB ETÜ. Yüksek lisans programlarında lider yöneticiler, ekonomistler, yeni buluşlara imza atan araştırmacılar güçlü akademik kadroların tecrübelerinden yararlanır, bilimle donanır. Burada zengin bilgi kaynaklarıyla donatılmış kütüphaneleriyle basılı ve elektronik kaynaklara kolayca erişilir. Öğrenci topluluklarıyla kültür, sanat ve sporda öğrencilerini destekler, altyapı ve bütçe sağlar. Geçmişten aldığı güceye koşan, başarıya odaklı, yenilikçi bir eğitim kurumu. Burası bilim ve iş dünyasına açılan kapıları aralar. Burası TOBB ETÜ. İdealleriniz hazırlanırken yanınızda.
Merhabalar, bu canlı yayın konuğumuz Tıp Fakültesi öğretim üyelerimizden Doçent Doktor Perihan Elif Ekmekci. Hocam merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba, hoş bulduk. Gayet iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz hocam, sağ olun, bizler de iyiyiz. Hocam kendinizden kısaca bahseder misiniz?
Um, tabii ben e, doçent doktor Perihan Elif Ekmekci. E, T E D Ankara Koleji, arkasından Ankara Tıp. E, doktoramı tıp tarihi ve etik e, üzerine yine Ankara Tıp'ta yaptım. E, master eğitimimi de Harvard Üniversitesi'nde araştırma etiği üzerine. E, doktoram ve master'ım esnasında e, Avrupa Birliği e, Koordinasyon Dairesi Başkanı olarak Sağlık Bakanlığı'nda çalışıyordum. Daha sonra master'ımı da tamamladıktan sonra Harvard'da e, akademiye geçtim. TOBB ETÜ Tıp Fakültesi'ne geldim ve burada tıp tarihi e, ve etik anabilim dalını kurduk. E, şu anda da hem dekan yardımcısı olarak hem de bölüm başkanı olarak öğretim üyesi görevimi devam ettiriyorum.
Teşekkür ediyorum hocam. Hocam, Tıp Fakültesi hakkında bilgi verir misiniz?
E, tabii e, TOBB ETÜ Tıp Fakültesi e, Ankara'daki e, en önde gelen tıp fakültelerinden bir tanesi olarak, bir vakıf e, tıp fakültesi olarak e, karşımıza çıkıyor. E, burada üç yıl temel bilimler e, eğitimi veriyoruz. Arkasından temel bilimler e, tamamlandıktan sonra klinik eğitimine e, geçiliyor. Derslerimiz ilk üç yıl ağırlıklı olarak teorik laboratuvar uygulamaları üzerinden gidiyor. Yine kliniğe giriş derslerimiz var. Arkasından da hastanemizde klinik eğitime geçiliyor. Son bir yılda diğer bütün tıp fakültelerinde olduğu gibi internlük eğitimimiz var. Ve altı yıl içerisinde tamamlanan bir eğitim süreciyle karşı karşıyayız.
Elif Hocam, biz dün Instagram'dan da post olarak paylaşmıştık Tıp Fakültesi hakkındaki sorularının neler olacağına dair adaylarımıza. Oradan gelen sorular da var. Bu yayınımız süresince ben size oradan gelen soruları ve canlı yayından gelen soruları da yine size aktaracağım. Elif Hocam, gelen sorulardan bir tanesi de TOBB ETÜ Tıp Fakültesini diğer üniversitedeki fakültelerden ayıran özellik nedirdi?
Hı.
Ne söylemek istersiniz bu konuda?
Şimdi TOBB ETÜ Tıp Fakültesini esasında öğrencilerimiz neden seçmeli veyahut da neden buraya gelmeli sorusunun benim açımdan ilk yanıtı şu. Biz burada çok az ve çok iyi seçilmiş öğrenci alıyoruz. Yani kontenjanımız kırk, kırk beş, kırk üç civarında. Bu sene kırk üç kontenjanımız var. Ve bu kontenjan içerisinde aldığımız öğrenciler gerçekten çok seçme öğrenciler. Seçme öğrenci derken neyi kastediyorum? Ben buradaki tanıtımlarda da hep aynı tema üzerinde duruyorum. Gelen bütün aday öğrencilere ilk sorum şu oluyor. Dolayısıyla şimdi bu canlı yayında da aynı şeyi söyleyeceğim. Bir defa tıp okumaya kararlı mı geliyorsun? Yani tıp fakültesini gerçekten istiyor musun? Meslek olarak da hekim olmayı istiyor musun? Çünkü tıp fakültesi İstemeden okunabilecek bir fakülte değil. Çok uzun, zahmetli, çok çalışma gerektiren bir eğitim süreci. Ve eğer istenerek ve severek geliniyorsa da çok da keyifli bir eğitim süreci esasında. Aynı şey hekimlik mesleği için geçerli. Ee, oldukça zor, zahmetli, çok fedakarlık isteyen bir meslek alanı. Ee, bilimsel ve etik donanımın en üst seviyede olması gereken bir meslek alanı. Ama eğer seviyorsanız maddi manevi tatmininizi de en yüksek seviyede alabileceğiniz bir meslek. Dolayısıyla ilk seçenek, ilk soru bu. Yani tıp okumak istiyor musun, hekim olmak istiyor musun? Eğer bu soruya bir öğrenci evet cevabı veriyorsa, o zaman TOBB ETÜ Tıp Fakültesini ben e, canı gönülden öneriyorum. Kendi iki tane e, kızım var. E, ikisi de eğer tıp okumak isteselerdi buraya gelmelerini isterdim. Tıp istemediler, başka fakültelere gittiler. O ayrı. E, neden? E, en önemli nedenlerinden bir tanesi bu. Öğrenci sayısının sınırlı olması, öğretim üyesi kadrosunun çok güçlü olması, dolayısıyla öğretim üyesiyle öğrenci arasında öğrenci tıp fakültesine başladığı ilk günden itibaren kurulmuş olan çok kuvvetli bir etkileşim oluyor. Biz öğrencilerimizi tek tek, isim isim, yüz olarak kişilikleriyle, eğilimleriyle, ilgi alanlarıyla tanıyabilecek bir lükse sahibiz dediğim gibi. Çünkü öğrenci sayımız az ve öğrencilerimizle birebir oldukça fazla vakit geçirebiliyoruz. Tabii bu avantaj hem teorik derslerde karşımıza çıkıyor. Yani kalabalık bir ortamda, kalabalık bir amfide işte hocayı duymaya çalışarak ders öğrenmek yerine daha steril, daha az sayıda, daha rafine bir eğitim. Aynı teorik derslerdeki bu avantaj laboratuvar ve uygulamalı derslerde de karşımıza çıkıyor. Yani laboratuvarlarımızda, örneğin anatomi laboratuvarımızda, diğer temel tıp laboratuvarlarımızda bütün şeylere, uygulamalara erişim öğrenci tarafından birebir ve çok rahattır. Çünkü hem gerekli altyapı ve donanıma sahibiz hem de dediğim gibi öğrenci sayısıyla son derece uyumlu bir şekilde bu planlamalar yapıldı ve hayata geçiyor. Benzer bir avantaj klinikte de var. Şimdi ben e, tabii bizim zamanımızda vakıf üniversiteleri yoktu. Ben e, Ankara Tıp mezunuyum. Çok severek girdim, çok severek okudum. Dereceyle de mezun oldum Ankara Tıp'tan. Ee, iyi de hekimler olarak yetiştik ama şöyle bir durum vardı. Bunu belki e, diğer e, meslektaşlarımız da dile getiriyordur. E, vizite çıktığımızda işte en önde hoca, arkasında asistanı, arkasında kıdemsiz asistanı, arkasında internleri, en arkada da stajyer öğrenciler olurdu. Hoca hasta yatağına ulaştığında biz stajyerler koridorun öbür başında olurduk. Dolayısıyla bu az sayıda öğrenci olması klinik eğitimde de büyük bir avantaj olarak karşımıza çıkıyor. Kadromuz bizim hem temel tıpta hem klinikte gerçekten e, hiç mütevazı olmayacağım o konuda. E, uluslararası tanınırlığı olan hocalardan, kendi alanında uluslararası tanınırlığı olan hocalardan e, oluşmuştur. E, dolayısıyla bu hocalarla birebir çalışabilme, onlardan birebir öğrenebilme, e, herhangi bir soru olduğunda kapılarını tıklatıp doğrudan onlara ulaşabilme, e, tıp fakültesi açısından çok büyük bir, TOBB ETÜ Tıp Fakültesi açısından çok büyük bir avantajdır. Neden derseniz tıp eğitimi usta çırak eğitimidir. Yani elbette bütün eğitimlerde uygulamanın yeri çok fazla ama tıp esas itibariyle usta çırak ilişkisidir. Sadece uygulamaya veyahut da sadece bilimsel bilgiye dayanmaz. Aynı zamanda etik tutumları öğrenmeye de dayanır. Yani iyi bir hekimi tanımlayın dediğinizde o hekimin hastaya yaklaşımından tutun da hastanın kişiliğine, özelliklerine, gizliliğine vermiş olduğu öneme kadar pek çok komponent devreye girer. Dolayısıyla bütün bunları öğrenmek bütüncül bir yaklaşım ve birebir ilişki gerektirir usta çırak arasında. TOBB ETÜ Tıp Fakültesi hem e, deneyimli ve e, dediğim gibi bilimsel akademik olarak güçlü kadrosuyla hem de iyi seçilmiş, e, bu alana bilerek, isteyerek gelmiş e, öğrenci adaylarıyla, öğrencileriyle bu uyumu gayet güzel yakalayabilen bir tıp fakültesi. Ve bence en öncelikli seçim e, sebeplerinden bir tanesi bu olmalı.
Elif Hocam çok teşekkür ediyorum. Bizim üniversitemizi diğer üniversitelerden ayıran en önemli özelliklerden bir tanesi de ortak eğitimin olması. Tıp fakültesinde de bize en çok gelen sorulardan bir tanesi üç dönem olmasının avantajları nedir? Tıp fakültesinde bu nasıl oluyor diye bir soruydu. Bunun hakkında ne söylemek istersiniz?
Ee, teşekkür ederim. Bu çok güzel bir nokta. Çünkü biz ilk başladığımızda iki dönemdik, üç dönem değildik. Ee, daha sonra üç döneme geçtik ve bence de çok çok olumlu bir şey yaptık. Yani TOBB ETÜ'nün diğer fakültelerinin uygulamış olduğu bu üç dönem esasında bence tıp fakültesi eğitimi için de son derece uygun bir model. Neden derseniz tıp eğitimi sürekli bir eğitim, devam eden bir eğitim. Yani bir dört aylık ilk dönem aşırı bir ders yükü, sınav yükü bitir, on beş gün ara ver, ikinci bir üç ay dört aya geç ve ondan sonra üç ay ara ver. Esasında bu şeye çok uymuyor. Tıp eğitiminin nasıl diyeyim teorik olarak modeline çok fazla uymuyor. Üç dönemde şöyle bir şey oluyor. Birincisi öğrenciler hiçbir zaman çok fazla bir aşırı bir yorgunluk, bir burnout durumuna gelmiyorlar. Çünkü dönemler arasında dinlenebilecekleri, kendilerini toparlayabilecekleri, tekrar yapabilecekleri, konuları gözden geçirip eksiklerini tamamlayabilecekleri ve de tabii dinlenebilecekleri bu arada bir e, tatilleri, boşlukları oluyor. İkincisi uzun yaz tatili dönemi, iki dönemde olan uzun yaz tatili dönemi e, kendimden de biliyorum, kaçınılmaz olarak konulardan, öğrenilenlerden e, ve de yani tıp ortamından bir uzaklaşmaya sebep veriyor. Ama üç dönem olduğu zaman öğrenci hem sürekli eğitimin içerisinde kalıyor, hem sürekli e, ortamla, işte Okulla, derslerle, hocalarla bağlantısını sürdürüyor. Hem de bunu sindirerek çok yorulmadan, tükenmeden yapma imkanı buluyor. O nedenle e, aslında üç dönemlik eğitim bence e, son derece güzel bir model. Öğrencilerimizin de bu konuda bize geri dönüşleri son derece olumlu oldu. E, o yüzden bir e, avantaj olarak bunu da e, sunabiliriz aday öğrencilerimize.
Elif Hocam, peki hastane ve e, bu hani kadro hakkında bilgi verir misiniz?
Ee, tabii ben hastanede değilim ama dekan yardımcısı olarak e, Sayın e, Dekanımız Nejat Hocam ve e, diğer hocalarımızdan görüp izlediğim kadarını söyleyebilirim. Hastanedeki e, kadromuz, akademik kadromuz e, az önce söylediğim niteliklere sahip, aynı temel tıpta olduğu gibi alanında sadece ulusal değil, uluslararası tanınırlığı olan etkin bilim insanları, akademisyenler ve çok başarılı hekimlerden kurulmuş olan bir kadromuz var. Ve bu kadroda esasında TOBB ETÜ'nün diğer bütün fakültelerinde olduğu gibi öğrenci odaklı, öğrenciyi merkeze koyan, öğrencinin öğrenmesini kolaylaştırmayı hedefleyen bir motivasyonla çalışıyor ve dersleri veriyor. Ee, az önce de söyledim, öğrencilerimiz bize istedikleri zaman ulaşabilme e, imkanına sahipler. Çünkü buradaki akademik kadroda bulunan, e, bu geniş akademik kadroda bulunan bütün hocalarımız e, burada, tam zamanlı olarak burada. E, dolayısıyla hem klinik eğitimde hem de temel tıpta böyle bir avantajımız var. Hastanedeki e, klinik eğitimde en büyük e, avantajımızın tekrar az önce söylediğim gibi altını çiziyorum. E, değerli hocalarımızla birebir çalışma imkanı bulabiliyor öğrencilerimiz.
Hocam, peki mezunlarımız nerelerde?
Valla mezunlarımız çok iyi yerlerde. İnşallah bundan sonraki mezunlarımız daha da iyi yerlerde olacak. TOBB ETÜ'nün bugüne kadar, TOBB ETÜ Tıp Fakültesi'nin bugüne kadarki tıpta uzmanlık sınavındaki başarılar gerçekten oldukça parlak başarılar. Bütün öğrencilerimizle gurur duyuyoruz bu başarıları nedeniyle. Ve bundan sonrakinde de, bundan sonraki sınavlarda da daha iyi başarılar gösterilmesini bekliyoruz. Ancak sıralamada hem web sitemizde var, hem tanıtımlarda söylüyoruz, hem ilgili web sitelerinde, YÖK'ün web sitesinde vesaire bulunabilir. TUS başarımız gerçekten iyi. Şimdi TUS başarısı neyi gösteriyor? Esasında TUS başarısı şunu gösteriyor. Elbette biz öğrencilerimizi iyi hekimler olarak mezun ediyoruz. Ama biliyorsunuz tıpta uzmanlık önemli bir aşama. İnsanlara yaklaştığınızda ben hekimim dediğinizde ne doktorusun, ne hekimsin, hangi alanda uzmansın diye soruluyor. Dolayısıyla mezun olan öğrencilerimizin kendi istedikleri, ilgi duydukları alanda uzmanlık yapabilmeleri bizi çok mutlu ediyor. Bu da birincisi burada verilen eğitimin niteliği, üstün kalitesi, hocaların çabası ve bir o kadar da öğrencilerimizin çabası ve işbirliğiyle gerçekleşmiş olan bir başarıdır.
Teşekkür ediyorum hocam. Ee, bir soru ge-, e, var, ee, onu size soralım hemen. E, merhaba hocam, bir sorum olacaktı. Üç dönem oluyor dersler. Peki normal diğer üniversitele-, üniversitelerinde neredeyse üçüncü sınıftan sonra pratik klinik eğitime geçiyor. Peki TOBB ETÜ'de aynı durum var mı?
Evet, evet, aynı durum. Aha, evet. İlk iki yıl temel tıp eğitimi, üçüncü yılda yavaş yavaş kliniğe girişle beraber temel tıp derslerine devam ediyoruz. Arkasından dört beş stajlar, stajyer hekim olarak hastanede klinik eğitim alınıyor. Daha sonra da intern, bir yılda intern.
E, hocam peki gelen sorulardan bir tanesi de önce bölüme mi karar vermeliyim yoksa üniversite tercihinde mi, e, ilk tercihim olmalı? Hani bunda ne söylemek istersiniz?
Ee, Önce bölüme mi karar vermeliyim ne demek? Yani bölüm derken tıp fakültesi veya bir başka fakülte mi?
Evet, doğru.
Şimdi ben o zaman yayının başına döneyim ilk soruma.
<laughs> Biraz öyle oluyor. <laughs> Doğru.
<laughs> Eğer tıp fakültesini e, düşünüyorsan, düşünüyorsanız benim ilk sorum e, bu konuda ne kadar isteklisin? Yani tıp fakültesi e, nasıl diyeyim size e, çok çalışma gerektirir. Çalışma kötü bir şey değil. Çalışmayı seven insanların, bu alanı, konusunu seven insanların keyifle yapacağı bir şey. Ama e, tıp e, nasıl diyeyim size, çalışmadan yapılabilecek bir alan değil, okumadan sürdürülebilecek bir alan değil. Yani son ürüne gidelim. Bir hekim olarak siz buradan mezun olduğunuzda veyahut da bir işte uzman, uzman bir akademisyen vesaire olduğunuzda e, karşınıza çıkan bir hekimin e, ya ben hiç çalışmadan rahat rahat e, tıp fakültesi okudum demesini tercih eder misiniz? Öyle bir şey yok tıpta. Yani tıp gerçekten diğer fakültelerde de elbette böyledir ama tıp belki biraz daha uzun olması nedeniyle çok emek gerektirir. O yüzden buraya gelmek için önce kararınızı vermeniz lazım. Yani e, tıp e, okuyacak, okumak istiyor musunuz? Bunun için gerekli olan çabayı, emeği koymaya hazır mısınız? Çünkü buradaki e, bu tek taraflı bir şey değil. Yani evet, hocalar ellerinden gelen bütün imkanı sunuyor. Üniversite e, talep ettiğimiz, istediğimiz bütün imkanları eğitim için bize gerçekten sunuyor. Ama bununla beraber öğrencinin de istekli ve motive olması lazım. Bu alanda kararlı olması lazım. Önce bu kararı vermek gerekiyor. Bu kararı verdikten sonra tabii ki de fakülte seçimine geçmek lazım.
Elif Hocam gerçekten tavsiye dolu bir yayındı. Ee, ama adaylarımız şu anda da hani çok stresli bir dönemdeler. Tanıtım günlerimiz de devam ediyor.
Evet, evet.
Üniversitemizde de aileleriyle birlikte geliyorlar. Ee, sizin bu söyledikleriniz onlar için de çok çok önemli. Ee, hocam son olarak, e, siz adaylarımıza, e, ne söylemek istersiniz? Sizin notunuz onlara ne olabilir?
Yani ben e, şunu söyleyebilirim. Eğer e, Tıp okumak istiyorlarsa, hekim olmak istiyorlarsa TOBB ETÜ Tıp Fakültesi hem akademisyenleriyle hem altyapısıyla hem gelişmekte olan hastanesiyle öğrencilerimiz yeterli gerekli çalışmayı ve çabayı gösterdikleri takdirde onları iyi, iyi birer hekim olarak mezun edecek donanıma sahip. Aynı zamanda iyi birer bilim insanı olarak mezun edecek, bilim insanı adayı olarak mezun edecek donanıma da sahip. Dolayısıyla yayının ilk başından da söylediğim gibi iyi bir hekim olmak istiyorsanız eğer az önce saymış olduğum TOBB ETÜ Tıp Fakültesi'nin nitelikleri sizin için önemli niteliklerse o zaman e, rahatlıkla seçebileceğiniz, e, gelebileceğiniz bir fakülte. Ve burada tabii şunu da unutmamak lazım. E, üniversite eğitimi sadece bilgi alışverişi değil, üniversite eğitimi bir bütün. İki, insanların e, kişiliklerinin geliştikleri, geliştiği, profesyonel e, tutumlarının, profesyonel yapılarının oluştuğu, etik değerlerinin ve normlarının yerleştiği bir dönem e, üniversite eğitimi. E, TOBB ETÜ Tıp Fakültesi ve genel olarak TOBB ETÜ, bütün öğrencilerimizin bu e, gelişimini de destekleyecek e, son derece e, güzel bir ortama sahip. E, dolayısıyla üniversite eğitimini bir bütün olarak görmek lazım. E, ve o bütün içerisinde gerçekten TOBB ETÜ'nün e, iyi bir yeri e, olduğunu düşünüyorum ben. E, bir diğer şeyi de son olarak söyleyeyim eğer zamanımız varsa. Bizim öğrencilerimizden istekli olanlar, herkes değil, herkes bilim insanı olmak istemez elbette. Sadece hekimlik yapmak isteyen insanlar da var ve bu da çok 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 değerli ve biz bunun için öğrencilerimizi yetiştiriyoruz. Ama eğer bilimsel araştırma içerisinde yer almak isterlerse öğrencilerimiz, ilgi alanlarındaki hocalarıyla yeterli eğitimi aldıktan sonra, yeterli donanıma sahip oldukları, olduktan sonra hocalarıyla beraber araştırmalara katılabiliyorlar. Ve bu da mezun olduklarında esasında C V'lerinde bazı araştırmalarda yer almış olmak, bilim dünyasına ucundan da olsa yavaş yavaş giriş yapmış olmak çok önemli bir katkı. Bu hem yurt içinde hem de yurt dışında onlar için çok büyük bir avantaj oluyor. Burada biz tanıtım günlerinde sevgili öğrencilerimiz bunları çok güzel anlatıyorlar. Birlikte nasıl bilimsel çalışmaları da yaptığımızı gayet net bir şekilde dile getiriyorlar. Dolayısıyla eğer imkanı varsa aday öğrencilerimizin tanıtım günlerimize gelmelerini öneriyorum. Burada hem bizimle hem de öğrencilerimizle hem de üniversitemizle birebir tanışmaları, görmeleri onların karar vermesini kolaylaştıracaktır diye düşünüyorum.
Hocam çok güzel bir yayın oldu. Yayın için e, ve bize ayırdığınız vakit için çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek, ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere hocam. Kendinize